Arkadaşlar, Px polinomunu vermiş, Qx polinomunu vermiş. Bu ikisi toplamda derecesini olur diyor. Bakın, bu toplama işlemi yaparsanız zaten buradan x üzeri 7 geliyor. En büyük derece bu. Burada x üzeri 7 başka bir şey yok. X üzeri 7'den büyük başka bir şey yok. Toplama işlemini px ve qx yaparsam gene en büyük x'in derecesi 7 olacağı için bu polinomun derecesi 7 olur. Peki çarpıldığı zaman ne olur? Bakın, buradaki x üzeri 7 ile şuradaki 2x küpün çarpması sonucu 2 çarpı x üzeri 10 oluşuyor. Başka bir x üzeri 10'dan büyük bir şey olması mümkün mü? Bu çarpma işlemi sonucu yok. Demek ki çarpımın derecesi 10. Çarpma işlemini yapmadan, yani px çarpı qx yapmadan derecenin 10 olduğunu böyle görebilirsiniz. Bölümün derecesine bakalım. En büyük derece burada 7, en büyük derece 3. 7'yi 3'e bölersem 4 olur ama derece 4 değil. Bakın, burada en büyüğü seçiyorsunuz 7. Burada en küçüğü seçiyorsunuz. Çünkü x üzeri 7 bölü eksi 2x küp yaptığımızda x üzeri 6'lı bir terim buluruz. O da en büyük derece olur. Buraya dikkat edelim. Yani 7'den 7 ve 3'ün farkı 4 değil. 7 ile 1'in farkı olan 6'yı alacağız. Şimdi buradaki bölüme bakalım. Burada en büyük qx ne var? X üzeri 3 var. Burada px'te en küçük ne var? X üzeri 1 var. Yani yukarıda qx x üzeri 3 olduğunda, aşağıda px x olduğunda bizim x üzeri 3 bölü x'ten x kare bir terim elde etmemiz lazım. O yüzden qx bölü px'in derecesi de 2 olur. Yani bu şekilde en büyük derecelerden yola çıkarak toplamın çarpım veya bölümün derecesini bulabiliriz.